Medresetü Selamun Aleyküm efendim. Dünya ve Türkiye'nin hali bilginizce malum. Ahlaksızlık, açlık, çıplaklık. Peki Mehdi vazifesini nasıl yapacak? Allah seni Mehdi yaparsa nasıl yapacağını sana öğretir bre kardeşim. Şimdi sen öyle değil de ben Hasan olarak ne yapacağım? Mesela teheccüd namazı kılmalıyım diyeceksin. Kuşluk namazı kılmalıyım diyeceksin. Evvabin namazı kılmalıyım diyeceksin. Ben Cevşenül Kebir'den bir kısımlarını mutlaka her gün okumam lazım diyeceksin. Evrad-ı Kutsiye'yi okumam lazım diyeceksin. Sekine'yi okumam lazım diyeceksin. Bak bunlar Mehdi olmadan yapacağın şeyler. Seni Allah ne zaman Mehdi yaparsa kefili benim. Seni yarı yolda bırakmaz. Ne yapacağını sana öğretir. Onun için sen kendi işine bak. Mehdi ne diyecek sana ne? Zar bir şey yapar. Allah göndermişse, Allah göndermişse yaptırır, merak etme. Endişe mi var bunda? Barış Gencer, Hazreti Mehdi kimdir hocam? Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdi'dir. Radıyallahu anh. İmam Ali evladındandır. Risale-i Nur'u kendisine program yapacaktır. Risale-i Nur'u kendisine program yapacaktır. Yani Hazreti Mehdi'nin programı Risale-i Nur'dur. E diyeceksin ki ya biz bir şey görmüyoruz. E her şeyi herkes görür mü? <coughs> üç yüz altmış bin tefsir yazılmış. Eğer İbn Abbas'tan yukarı alim var mı? Habrül Ümme diyor Resulullah Efendimiz. Hazreti Ali'den yukarı alim var mı? Hazreti Ali'den yukarı erkek var mı? Zülfükar'dan yukarı kılıç mı var? Yok. Ama üç yüz altmış bin tefsir yazılmış. üç yüz altmış bin tefsir yazılmış. Demek ki daha bir köşesinden bazı şeyler buluyorlar ki yeni bir şey yazıyor yani. Demek ki öyle. Hulasa Hazreti Mehdi Risale-i Nur'u kendine program yapacak. Senin benim oradan göremediğimiz çok şeyleri orada kendisine program olarak görecek ve yapacaktır.